Felaket bir halı getirdik abi sana. Traktör gibi lan bu.
Bu seni orada fırlatır.
Abi. Lan ne basıyorsun, halımızı leke yaptın.
Meme yaptı.
Meme ucu oldu. <laughs> Breaking Bad laboratuvarımızı bir yerdeyiz. Herkese merhaba, ben Orkun. Enteresan mesleklerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine birbirinden enteresan meslekleri inceleyeceğiz. Ne kadar kazanıyoruz, kaça satıyoruz, ne yapıyoruz hepsini inceleyeceğiz. İlk enteresan mesleğimizle karşınızdayız. Cam sanatı yapacağız. 2-3 farklı cam sanatı çeşidi var. Şimdi hepsini anlatacağız, öğreneceğiz. Balat'tayız, 1200 derecenin önündeyiz. Biz buraya daha önce hanımla atölyeye geldik ve cam işledik. Çok hoşumuza gitti. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten çok güzel bir sanat ve çok güzel ürünler yapabiliyorsunuz. Evinize koyun, satın, istediğinizi yapın kardeşim. Gel. Evet, dükkan sahibimiz Merve Hanım'la birlikteyiz. Biz daha önce hanımla birlikte workshop'a geldiğimizde 2 saat diye geldik workshop'a. 6 saat kitledik, delirttik Merve'yi de. <laughs> O yüzden çok seviyoruz, çok tatlı kendisi de. Ne haber Merve?
İyidir, sizden ne haber?
İyi vallahi, bizde inanılmaz ürünler var. Ben zaten geldiğimde daha önce de her şeyi mıncıkladım. Çok güzel şeyler yapacağız bugün de. Hocam biz bugün ne yapıyoruz? Cam üfleme nedir? Cam üfleme ile diğerlerinin, bu içi dolu olanların farkı nedir?
Direkt cam üflemeyle başlayamayacağız bugün. Cam üflemek birazcık daha ileri seviye. Sana cam üfleteceğim ama bugünkü çalışmamız atölye çalışmasında yaptığın gibi birazcık daha böyle ellerine pratik kazandıracak bir çalışma olacak. Cam üfleme söylediğim gibi biraz ileri bir teknik diyoruz. Aslında bir alet kullanımı diyebiliriz.
Nefesimizi kullanıyoruz alet olarak.
Nefesimizi kullanıyoruz, evet, bir maşa kullanmak, bir kalıp kullanmak gibi. Nasıl çiğnediğimiz sakızı böyle nefesimizi kullanarak bir balon yapabiliyoruz. Aynı şekilde düşünebiliriz. Cam da yumuşadığında bizim çalıştığımız sıcaklıklarda üfleyerek içinde bir balon oluşturabildiğimiz, hazneli ürünleri üretebildiğimiz bir yöntem.
Yani aslında şöyle gösterelim. Daha çok işte şöyle bardak gibi, içi dolu şöyle hazneli olanlar, içi boş olanlar, bunları üfleyerek yapıyoruz. Daha böyle işte figür gibi içi dolu olanları da normal camı eriterek, elle şekil vererek yapıyoruz. Bunların hiçbirinde kalıp kullanılmıyor. Bunların hepsi el yapımı. Ona özellikle dikkat çekin. Biz de deneyeceğiz. Neler yapacağız? Evet, şimdi hocam ne ekipman kullanıyoruz, nelerimiz var?
Orkun, daha önce seninle çubuk camlarla çalıştık. Üfleme yaptığımız zaman da boru camlarla çalışıyoruz. Son ürünümüzün çapı, büyüklüğü ne olacaksa ona göre cam çapı kullanıyoruz.
Ona göre bir cam. Onun dışında mandrelimiz var. Bunu da ısıtıyoruz ve aslında erittiğimiz camı bunun üstünde şekil vermek için. Ben yanlış anlatıyorsam lütfen düzelt beni. Ben çok sevdiğim ve hani 2-3 kere de yaptığım için çok hevesliyim.
Hayır.
Ondan bunun adı ne? Şamandıra.
Bunun adı şalümo, şalümo.
Şalumo. Bunların bazıları çift başlıklı oluyor. İşte kalın ateş versin, ince ateş versin, uzun versin, kısa versin. Şimdi biz bugün şuna benzer bir kedi yapmaya çalışacağım ben. Bir de şöyle bir balık yapacağım. Bunu da anahtarlık olarak kullanacağız. Evet hocam, bir üflemeyi görebilir miyiz? Burası şu an 1200 derece.
Gördüğün gibi bu cam boraks içeriyor. Bor da erime sıcaklığını yükseltiyor.
Ne kadar uzuyor?
Ne kadar çekebilirsen.
<laughs> Oha, çok güzel oldu. Evet, şimdi ben üflemeyi deniyorum. Ocağı açarak başlıyoruz. Şimdi haydi bismillah.
Güzel.
Oo!
Oo, gözünü bir saniyelik bile ayırmana gelmiyor.
Üflüyorum.
Meme yaptı. <laughs>
Meme ucu oldu. Evet, üfledik şu şekilde bir. Ne oldu bu?
Balon.
<laughs> Şimdi geçiyoruz. Figür yapacağız. Ekipmanlarımızı hazırladık. Şu arkadaşı birazcık ısıtıyoruz. Ucunda biraz eritiyoruz. Isındıktan sonra ateşin daha sıcak tarafına yaklaşıyoruz. Bu erimeye akmaya başlayacak. Aktığı zaman bunu mandralle şişimize yakalıyoruz. Düşmemesi burada önemli. Düşmedi.
Evet, çıkalım istersen evin dışına. Bir formumuza bakalım. Bunu nasıl balığa çevirebiliriz?
Şimdi bunu yassı hale getirmek için ısıttıktan sonra iyice geliyoruz. Buraya şöyle hafifçe bastırıyoruz. Sonra arka tarafını da yine aynı şekilde hafifçe bastırıyoruz.
Evet, kuyruk için çalışmaya başlayabiliriz.
Ana kuyruğumuz oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi bunu soğuması için kumumuzun içine koyuyoruz. Hatta bak şurada ufak bir az önce düşen ilk parçamız.
Havyar.
<laughs> Evet. Bak dudiş gözler, bir tanesi çok geriye bakıyor, bir tanesi daha da geriye bakıyor. Ama olsun yani balıklar da zaten <laughs> böyle bence. Şöyle bir sıkıntımız var. Bunu mandrelden çıkartırken tek parça çıkaramayabiliyoruz. Değil mi? Oluyor çoğu zaman o.
Evet. Hassas bir iş. Mandrelden çıkana kadar başardık diyemiyoruz. Tek parça çıkarsa anahtarlığımıza takacağız.
Çıkarıp anahtarlık yapacağız. Bütün dualarımızı ediyoruz. Çünkü burada çıkmazsa bütün emek boşa gidiyor. Baştan yapıyoruz. Şimdi çıkarıp yere düşürüyormuşum. <laughs> Ay. Çıktı.
Süpersin.
Balığımız, enektarlığımız.
Modeli bu arada çok beğendim.
Satılır bu artık şeyde, Paşabahçe mağazalarında falan görürsün bence bu modeli.
Evet, bayağı egzotik bir balık oldu. Belki biz de çalışırız Orkun.
Yes, arkadaş hazır. Biz anahtarlık olarak değerlendirdik ama ister kolye yap, ister bileklik yap, istersen bunu bir ayaklık gibi bir şey yap, masana dekoratif olarak koy. Şimdi biz kabaca bir hesap yaptık. Tabii ki maliyet hesabımızın içine normalde bir şirket maliyetini hesaplarken çalışan gideri, ofis kirası vesaire hepsini ekleyerek hesaplanır. Biz sadece malzemeden hesap yaptık. Şu an bunu 3 liralık gibi bir malzeme harcadık. 5 liralık.
Evet, 5 liralık gibi bir malzeme.
Tamam. Bunu satsak, satışa koysak burada ne kadara satarız?
6 liraya satarız.
Benim yapmadığımı düşün ya. Bunu bir Sanatçı yaptı yani. Hikaye uydururum ben buna.
Tabii ki de sanat. Tabii yani emeğine kendin fiyat biçiyorsun. Bir eşi yok. Sonuçta kimse gelip rekabet edemeyecek. Sen istersen 100 lira de Orkun.
Tamam, ben bunu 100 liraya satıyorum arkadaşlar. Almak isteyen varsa da satmıyorum. Çünkü hanıma vereceğim bunu. <laughs> Öyle fiyatını bilin sadece. Merve çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi.
Çok sağ ol.
Arkadaşlar Merve'yi takip etmek istiyorsanız, burada yapılan işlere dahil olmak istiyorsanız, atölye dersi almak istiyorsanız, özel ders almak istiyorsanız açıklama kısmına linkleri bırakıyoruz. Siz de gelin, inanılmaz rahatlatan, inanılmaz keyifli bir hobi bence. Böyle şeyler yaparsınız, evinize koyarsınız, arkadaşlarınıza hediye edersiniz. Hadi görüşürüz. Yepyeni bir enteresan meslekle karşınızdayız. Bu halı temizleme mesleği ama böyle halılar leş gibi bir halıyı sıfır bir halı haline getiriyorlar. YouTube'da da videolarını çok fazla görüyoruz. Biz de merak ettik. Bakalım halımızı ne kadar temizleyebiliyoruz? Nasıl bir meslek? Kaça temizliyoruz? Ne yapıyoruz? Haydi geldik. İbrahim abimiz var, dükkan sahibi. Abicim selamlar. Şimdi biz İbrahim abiye bir halı getirdik ama gel bak halıya bak. Felaket bir halı getirdik abi sana. Bu kadar pis bir halı gördün mü? Geldi mi sana hiç daha önce?
Geldi desem yalan söylerim. Bayağı bir zorlayacak bizi bunu temizlemesi.
Bu kadar pis bir halı bulamadığımız için kendimiz bir halı aldık ve 5 günde abi ofiste hep beraber üstünde tepindik, kahve döktük, ne varsa çöpleri döktük üstüne, bu hale getirdik. Bu halı temizlenir mi sence?
Bence temizlenir.
Şimdi biz aradaki farkı görebilmek için de yarısını temizleyeceğiz, yarısını pis bırakacağız ki ne kadar temizlediğimizi görebilelim. İlk ne yapıyoruz abi şimdi?
Şimdi ilk önce halımızın üstündeki kirlerden arındırmak için suyla mücadele edip gelveri yapacağız.
Tamam.
Üstündeki pisliği atacağız.
Bu temizleniyorsa her şey temizlenir, ben söyleyeyim size.
Şimdi ilk önce güzelce üzerindeki pisliği at. Sen atarken ben de sana yardımcı olayım şu şekilde. İlk önce ilacımızı atıyoruz üzerine.
Tamam, ne kullanıyoruz?
Tamamen bir leke sökücü, şampuan karışımı.
Bu alet bu arada tehlikeli bir aletmiş. Teni de döndürüp fırlatma ihtimali varmış. Ondan İbrahim abiyle ortak yapacağız.
Bakın görüyor musunuz?
Aa. Bak direkt zaten kirli su çıkıyor. Bayağı fark etmeye başladı şu an.
Bu zaten şu anda ilk işlemi, üzerindeki pisliği almaya çalışıyoruz.
Abi bak çoğu leke çıkıyor. Bir tek şu zerdeçal lekesi sarı olanlar çıkmıyor gibi şu an. Deneyim mi abi ben de?
Tabii. Ortada tutmak için böyle tutman gerekiyor.
Tamam.
Aşağı doğru bas, sağa doğru.
Sola gidiyor.
Kaçırıyorsun.
Traktör gibi lan bu. Abi.
Bu seni orada fırlatır.
Al abi sen bunu. Ben bununla birlikte çünkü Beyblade gibi dönmeye başlarım. Lan ne basıyorsun halımızı leke yaptın.
Bu üzerindeki zerdeçal dediğiniz olay uzun süredir kaldığı için bunun üzerinden bu lekeyi söküp almak çok zor.
Ama azalıyor yine bu arada. Yani en azından yoğunluğu azalıyor.
Azalacak. İlaçlar çok kuvvetli ilaçlar bunlar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Üzerindeki pisliği tekrar atıyoruz. Bu gözle görülmeyen bir dünya pislik var şu anda bunun üstünde.
Öyle mi? Bir kabasını aldık. Şimdi maksimum derin temizlik kısmına geçiyoruz.
Yıkanmış halı ama hala çamur çıkıyor.
Emmiş bir de o kiri çünkü.
Sarı su akıyor bakın.
Şimdi çamaşır suyu döktük. Biraz daha leke sökücü böyle. Bayağı kimyasal kullanıyoruz tabii ki. Yani burada organik olabilecek bir işlem yok. Tarım yapmıyoruz.
Ayrı ayrı iki tane leke sökücüsü var. İkisini karıştırıp doping yapıp lekeyi almaya çalışacağız. Eğer ki bu leke sökücüleri bu üzerindeki lekeleri almıyorsa bunu yapabilecek daha başka bir şeyimiz kalmıyor bizim de.
Bunu ben nereye götürsem götüreyim çıkmaz bu.
Çıkmaz yani bu çünkü 5 gündür kalmış üzerinde.
Tamam. Halı kilim travel. Haydi bakalım.
Üzerinde geziyoruz.
Azalıyor abi zerdeçallar. Biraz daha şurada dursak sanki.
Böyle duracağız, alacağız onu zaten yavaş yavaş.
Hadi.
Şimdi
Sıfır halı oldu ama aradaki farka bak. Dünyalar kadar fark var. O bu cillop gibi halı oldu ya, ben buna. Aa, ıslak. <laughs> Abi bak bir şuraya bak, bir şuraya bak. Yani bu halıyı bence okey. Kahve, zerdeçal, toprak, ketçap, her şeyi kullandık ya. Gerçekten bir halının maksimum gelebileceği nokta şuydu. Bu halının da maksimum temizlenebileceği nokta bu oldu. Peki bunun fiyatı nedir abi? Ben bu halıyı ne kadara temizletiyorum?
normal şartlarda bana böyle bir halı gelmiş olduğu zaman benim temiz ücretim buna 200-250 lira civarında.
Neyine göre değişiyor? Boyuna göre mi halının?
Pisliğine göre, boyuna göre ama bu biz iki defa gidip geldiğimiz için halıyı hem teslim alma aşaması hem teslim etme aşaması metrekareyi doldurmadığı için sabit ücret uyguluyoruz.
Siz normalde evden mi alıyorsunuz halıyı?
Tabii biz normalde evlere gideriz, evden alırız, temizleriz, tekrar eve teslim ederiz.
Ortalama bir halıyı temizlemen ne kadar sürüyor?
Benim 5 dakikamı alıyor yıkamam.
Tabii sen tecrübeli olduğun için taktuk hallediyorsun artık yani.
Yani yıkamamı 5 dakikamı alıyor benim.
Günde kaç halı yıkıyorsun?
300-400 metre civarında yıkıyoruz. Normal sezonda 600-700 metre halı yıkıyoruz.
Neye göre abi sezonu oluyor halının?
Şimdi şu an kış ayı olduğu için bizim sezonumuz durdu.
Vallahi abi çok iyiymiş. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Değişik bir meslek hocam. Halıyı şu halden şu hale getiriyoruz. Güzel iş. Ben sevdim. Evet, sıradaki enteresan mesleğimiz mikrofiliz, mikro yeşil yetiştiriciliği. İnanılmaz enteresan meslek, çok da yeni bir meslek. Bugün Canbahçe'deyiz biz. Can abiyle konuşacağız şimdi. Gerçekten enteresan. Ben az önce dinledim ve inceleme fırsatı buldum. Gelin birlikte dinleyelim. Gel hocam. Selamlar.
Merhaba, selamlar.
Breaking Bad laboratuvarımsı bir yerdeyiz. Mikrofiliz nedir? Benim anladığım kadarıyla ektiğimiz yeşilliklerin ilk çıkan yaprakları ve bu yaprakların avantajı da normal yetişkin bitkilere göre 40 katla 260 kat arasında daha fazla besin değerine sahip olması.
Evet, aynen öyle.
Doğru mudur hocam? Genelde kimler alıyor, müşteriler kimler? Ben niye mikrofiliz almalıyım?
Çoğunlukla kullananlar şu anda şefler, restoranlara veriyoruz. Ama onun dışında bireysel kullanıcılar da var. Sağlıklı beslenmek isteyenler, bitkisel protein almak isteyenler, vegan, vejeteryan beslenenler, özel diyetler yapanlar, bazı hastalıkları olanlar, Özellikle kanser öne çıkıyor, otizm de kullanılıyor.
Kanser hastaları da tercih ediyor
Birçok hastalıkta faydası var.
Yani şimdi biz istersek senden bu filizleri hazır olarak alıp direkt tüketebiliyoruz. Direkt tüketmek için alabiliyoruz. İstersek de kit olarak alıp kendimiz yetiştiriyoruz ve hani bunun avantajı da 10 günde yetişiyor olması değil mi abi?
Evet, ortalama 10 günde. En uzun yetişen 12 gün, 13 gün gibi sürüyor. Ama en kısa yetişen 5 gün, 6 günde. Mesela turp filizi.
Bir turp filizinden bir tane mi turp çıkıyor?
Evet, bir tohumdan bir tane çıkıyor. Onu kesip yiyoruz.
Onu yiyorsun.
Şurada hemen çıkmış halini göstereyim.
Ha, çıkmış haline bakalım, evet. Burada çok fazla bitkimiz var. Hani ben uzaktan baktığımda neyin ne olduğunu tabii ki anlamıyorum. Bu ne abi? Kara lahana mı bu?
Bunun ne olduğunu tadına bakıp bakalım.
Tadarak mı anlayalım? Böyle mi yiyoruz peki?
Komple yiyoruz, evet. Birazdan aroması yayılmaya başlayacak. Zaten çok değil.
Kara lahana.
Turp.
Turp mu bu?
Söyleyince biraz daha oturur.
He. Yani böyle bitki olarak yiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Turp olmuyor bu yani.
Bu şekilde yeniyor.
Bayağı bu arada hani 6 tane turp yemiş gibi hissediyorum kendimi şu an yani. İleride işte biz hapla besleneceğiz gibi bir bilim kurgu geyiği var ya, muhtemelen abi ona sen getireceğim bu işi. Biraz daha vitamin gibi aslında kullanılıyor. Hani sanki X markanın vitaminini kullanmayayım da daha doğal bir şey tercih edeyim.
Bunun ne olduğu anlaşılıyor herhalde.
Çekirdek ayçiçeği.
Evet, ayçiçeği filiz. Bu ilk yaprakları, kotiledon dediğimiz yalancı yapraklar.
Aa, bayağı geliyor. Sanki şey, çekirdeğin içini yemeyi çok severiz ya, ondan böyle bayağı bir avuç ağzına atmışsın gibi. Aa, ot diyorum ayçiçeği tadı geliyor. Ot diyorum turp tadı geliyor. Bu kim abi? Kişniş falan mı bu ya? Roka mı bu? Ne bu?
Fesleğen.
Fesleğen mi ya?
Bu yerli bir tohum ve çok aromatik. Mikro yeşil olduğu için daha da yoğun.
Ha, şefler o yüzden kullanıyor bunu. Daha güzel tat veriyor. Daha iyisini kullanmış oluyor.
Aroması çok yoğun ve görüntüsü güzel olduğu için, estetik olduğu için kullanılıyor.
Şu şöyle ne kadar?
30 lirayla 40 lira arasında bir fiyata satıyorum. O gösterdiğim bir paketi.
Bir demeti fesleğenin normal market fiyatı 10 liraymış. Bu aslında 40 lira ama şöyle değerlendirmek lazım.
Şöyle düşünün, burada yaklaşık 1500 kök fesleğen var.
Can abinin burada filiz yetiştirmenin dışında bu aslında yetiştirdiği kitleri de üretimini yapıyorlar. Mesela burada sensörlü bir cihaz yapmışlar. Işığın seviyesini görebiliyorsun. Sulamayı otomatik yapıyor, nem kontrolü onu otomatik yapıyor. İşte suyun pH değeri her bitki için farklı olmalı. Onun kontrolünü yapıyor. Aslında çok güzel bir sistem var. Yani ben yurt dışında çok fazla görmüştüm ama Türkiye'de böyle bir sistemin yapılması bence çok güzel. İleride arkadaşlar kendi bitkinizi yetiştirmek istediğiniz zaman böyle bir kit alacaksınız. Bu kadar. Bunun üstüne çeri domatesinizi ekeceksiniz ve biberinizi, patlıcanınızı ne istiyorsanız ekeceksiniz. Kendi bahçenizde, kendi evinizde, kendi besinizi üretebileceksiniz aslında. Abi bu alet bitince ben alacağım senden bunu. <laughs>
Tamam, sözümüz olsun. Şu anda zaten Ar-Ge aşamasındayız.
Şimdi bir kit yapalım hocam birlikte. Ben de bir görmüş olayım nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz.
Tamam. Şimdi burada brokoli ve turp tohumlarımız var.
Ben aldığım zaman bu kiti böyle geliyor bana zaten.
Evet, böyle geliyor. Şunlar bal mumlu kumaş kaplar, plastik kullanmamak için kendi ürettiğimiz ekolojik kaplar.
Hı hı.
İçinde kenevir mat var. Bu da yine benim Ar-Ge'sini yaptığım bir ürün aslında.
Sulamadan yetiştirmeyi sağlıyor.
Ha, su koy, hiç su koymuyoruz.
Karanlığa koyuyoruz. Tohum jelden nemini alıp hiç su vermiyoruz ondan sonra.
Aa, çok iyiymiş. Hiç su koymuyoruz.
Çünkü sulamayı ayarlamak biraz zor olduğu için.
Nasıl oluyor abi? Abi çok çok iyi yapmış. Sulamayı da yapmayı. Hiçbir şey yapma. Kendi kendine. O ne güzel.
Mesela bunun içindeki bu jel. Tohumu serptim üzerine. Şu anda tohumlar canlandı. İlk yapraklarını çıkarmaya başladılar. Hiç su vermiyorum. Jelden nemini alıyor.
Full karanlıkta mı bekliyor bu?
Şu anda karanlıkta bekliyor. 1-2 gün sonra boylanmaya başlayacak. 1-2 santim olacak. 1-2 santim olduktan sonra ışığa çıkarıyoruz.
Dışarı çıkaracağım.
Bu lifi bol bol ıslatıyoruz, nemlendiriyoruz. Tabii orada bütün alanı kaplayacak kadar tohum var.
Yani bir tane brokoli çıkmıyor o zaman.
Bir paketin içinde 1000 ile 1200 arası tohumumuz var.
1000 tane nasıl çıkacak brokoli ya? Ben ziraat kıtıyım arkadaşlar. Bu nasıl oluyor?
Tohumu elimizi böyle sağa sola sallayarak bütün yüzeye dağıtıyoruz. Fıs fıs bir daha nemlendiriyoruz. Bu kadar. Karanlık bir yere koyuyoruz. Işık almayacak bir.
Tamam, 2 gün bekliyor karanlıkta. Filiz verene kadar.
Her gün nemlendiriyoruz ama. O önemli.
Tamam.
2 gün, 3 gün böyle filizler yaklaşık 1-2 santim boylanana kadar. Sonra dışarı çıkarıyoruz. Her gün dipten suluyoruz. Saksı sular gibi sulamaya başlıyoruz. Bir hafta 10 gün gibi bir sürede de burada gördüğümüz gibi yapraklar açılıyor.
Var mı brokolinin bitmiş hali?
İlk yapraklar şöyle düşünebiliriz. Kırmızı lahanayla brokoli akraba zaten. Brokoli de bunun yeşili ve sapları da beyaz oluyor. Tadı da benziyor zaten.
Vallahi benim çok hoşuma gitti. Ben de buradan birkaç tane kit alacağım. Evde kendim yapıp kendim yiyeceğim abi. Kendin pişir, kendin ye. Kebabınızı kendiniz yapıyorsunuz. Bitkinizi niye kendiniz yapmıyorsunuz, değil mi? Çok memnun oldum abi. İyi bak kendine. Görüşürüz. Sağ ol.